İlkbahar ve sonbaharda olursa buna mevsimsel alerjik rinit diyoruz. Tedavide ne yapıyoruz? Öncelikle alerjiyi yapan şeyleri tespit edeceğiz ve mümkün olduğu kadar onlardan uzak kalacağız. Mesela biliyoruz benim evimde kedi var, sürekli hapşırıyorum. Demek ki kedi alerjim var. Kediyi uzaklaştıracaksın. Köpek, kuş veya yatak, yorgan yastığında herhangi bir yünlü bir şey varsa, özellikle yerdeki halılardaki maytlar bu alerjiye sebep olabilir. Bir de mevsimsel olarak ilkbaharda, sonbaharda ciddi bir polen yoğunluğu var ve bunlara da alerji verebiliyoruz. Bunlara alerji verdiğimizde hapşırma, akıntı, kaşıntıyı hemen ön planda görüyoruz. Bu üç olursa alerji aklımıza gelir. Hele ilkbahar ve sonbaharda olursa buna mevsimsel alerjik rinit diyoruz. Tedavide ne yapıyoruz? Bakıyoruz ki vücut ne yapıyor? Öncelikle histamin salgılıyor. Antihistaminikler verebiliriz. Tablet olarak antihistaminik veririz ve bu histamin salgısını durdururuz ve problemlerimiz gider. Alerjiyi iyileştirmeyeceğiz. Alerji yerinde kalacak. Yalnız biz semptomları azaltacağız. Yani sizi rahatlatacağız. Hapşırma, akıntı, kaşıntınızı keseceğiz. Böylece rahat yaşayacaksınız. İkinci yapabileceğimiz şey kortizon vermektir. Bu da immün sistemi yavaşlatır ve böylece hiperreaksiyonu engeller. Ama vücudumuza sürekli kortizon vereceğimize özellikle alerjik rinitlerde buruna sprey olarak veriyoruz. Bunlar çok düşük dozda olduğu için herhangi bir yan etkisi yoktur. Hatırlarsanız daha önceki videolarımda da söylemiştim. Burun spreylerini doktor izni dışında kullanmayın. Ama bu kortizonlular çok düşük reaksiyon gösterdikleri için bunları verirken söylüyoruz. Bunları uzun süre kullanacaksınız. İlkbaharda başladınız mı? İlkbahar boyunca, sonbaharda başladınız mı? Sonbahar boyunca kullanacaksınız. Eğer yıl boyu alerjiniz varsa yıl boyu da kullanabilirsiniz. Unutmayın, semptomları kesmek yeterlidir. Zaten hapşırma, akıntı, kaşıntı dışında bir sıkıntınız yoktur. Bunları da biz kesiyoruz ve rahat yaşamaya başlıyorsunuz.